Arkadaşlar bugün sizle Clash Royale oynuyoruz.
Arkadaşlar bugün sizlerle
Bu YouTube'da çektiğim son video değil. Son video zannedenler olmuş. Bayağıdır video çekmiyorum. Hatta bayağıdır dedi bir yıl olmuş şaka şaka. Birkaç aydır video çekmiyorum. Bunun nedeni yok. YouTube bırakmak istedim ama geri geldim.
Nedeni yok.
Yanımda Can var. Onda da Clash Royale var. Ve ben 3. seviyeye yükseldiğimde Clash Royale ile birlikte oynayacağız. Evet.
Ben ondan bin kat daha pro olduğum için o bir kendine
Ben yeni yükledim lan. Daha bugün birkaç dakika önce yükledim.
birkaç. Onun cadısı var. Onun cadısı var çocuklar. Birkaç dakika önce yüklemedi.
Aha koydum cadıyı.
Bak cadısı var. Cadı 3. arenada geliyor beyler. Çocuk 3 yıldır oynuyor oyunu.
Hayır be, yalan söylüyor. 3 yıldır oynasam ikinci seviyede olur muyum lan?
Olursun.
Öldüm. İlk ölüşüm.
<laughs> Yürüyen oklar.
<laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar okları ben yanlışlıkla kendi base'ime salladım. Bu da yürüyen oklar o karşı tarafı yürür dedi. Oradan bu yürüyen oklar bağlantı.
Sonra da zıplar onları vurur demiştim. Yürüyen oklar zaten karşı tarafa gider.
<laughs>
Seni koymana gerek.
Dur ateş geliyor. Dur ateşe fırlatalım.
<laughs> Aferin.
Yürüyen ateş.
Yürüyen ateş.
Dur oğlum az kafanı çek. Ben duvara yaslanıyorum. O yastığa.
Arkadaşlar ben var ya ben
Tam bir <laughs>
evet tam bir akıllıyım. Tam bir.
yani birinci seviye akıllı.
Sen de zaten eksi birinci seviye akıllısın.
Sen de zaten eksi bininci seviye.
Sen de zaten eksi birinci seviye.
Sen de zaten milyonuncu seviye.
Sen de zaten milyon birinci seviye.
Sen de zaten sonsuzların ötesi, sonsuzların ötesi, sonsuzların eksi biri derecesinde.
Zaten sen de onu ne dersen de onun 35 katısın. O bu kuleye saldıracak.
Sen eksi bir akıllısın.
Eksi bir eksi demek ki sen daha akıllısın.
Sen 110 akıllısın. Demek ki ben daha akıllıyım.
<laughs> Cadı koy cadı.
Dur lan koyacağım 2 dakika.
Salak!
2 dakika.
Oraya koymayacağım sandım da. Gerizekalı bunu kuleye koymayacağım sandım. İskelet aldım. Cadı değil.
<laughs> Ya cadı.
Oha, bir kule gitmiş lan.
Evet.
Eğitimci buraya.
<laughs> Eğitimci Muro.
Muro, naber Muro? Naber bro?
Ben vallahi hiç defansa bakmadım. Hep ileri gittim. Ne yapıyorsun Allah aşkına, ne yapıyorsun?
Black Power.
<laughs>
<laughs> Kim daha saçma gülebilir ki? Kanka var ya, ben bir kere şey yapmıştım.
Dur lan, şurada video çekiyoruz.
Şey.
Son test. <laughs> Son test yazıyor burada.
Ondan sonra şeye gideceğim. Gerçek insanlarla.
Allah aşkına krallığımın son testi mi?
Krallık değil o.
Eyvah, alev topunu yanlış yere gönderdim.
Alfa Boy. Alfa Kurt, Alfa Kurt.
Adamın hala bir şeyden haberi yok.
Kartal yaşamı. Wolf the Forest. Clan of War. Ben de video çekeceğim. Kanka sakın nasıl video çekilir videosu çekme. Kesin şimdi nasıl video çekilir videosu çekecek. Öyle dedim ya. Merhaba arkadaşlar, ben akıllıyım.
Yanlış yere koydum.
Arkadaşlar.
Herifler boylu boyuna top gönderiyor. Bizimkiler 40 yılda bir. Aa, bir devi göndermedim. Dur, devi göndereceğim şimdi.
Kanka
Nereye?
Kogama. Bilgisayarda çok güzel Kogama.
Ne?
Kogama.
Bakayım.
Çok güzel bir oyun. Piksel piksel. Bir sürü oyunları var. GTA 5 yarış falan. Basketbol falan. Arkadaşlar Mobizen'den video çekebiliyoruz.
Hiç bilmiyorduk.
<laughs> Belki bilmiyordular. Belki Mobizen ekran yükleyecektiler. Belki tabletleri Samsung ama Mobizen Samsung değil de Mobizen normal Mobizen yükleyecektiler.
Ondan da video çekiliyor ki.
Evet. Ama daha güzel oluyor. Benim canım Samsung yazınca daha havalı oluyor. Benim canım.
Senin canında zaten arada sırada Samsung yazıyor.
Samsung. Kanka hatırladım, eskiden bunu video çekip oluyorduk.
Kanka ben şey oynayacağım.
Lan. Lan oğlum kamera şakası çıkıyor.
Yukarı gidelim.
Niye?
PlayStation oynayalım.
Bulursun.
Ne?
Bulursun.
Ben gideceğim. Yani.
Abi video çekiyorum ben.
Yukarıda çekersin.
Yukarıda internet yok.
Nasıl?
Bildiğin yok, TP-Link çalışmıyor.
Video çekmek internetsiz.
Oyun internetli.
Videoyu bitir.
Bitireyim sonra.
Ne kadar olmuş? 5 dakika olmuş oğlum, hadi bitir.
Arkadaşlar zaten bir maç yaptık, onu da kazandım.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone aman. Adım bir saniye kardeş. Arda dur.
<laughs> 1444 falan.
Aa! <laughs> Aa, beni dövüyorlar.
Aa, videoyu bitirmedim.
Son test, son test diyorlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz
Beğenmediyseniz yine beğenmeyi unutmayın.
<laughs> yandaki çıkan butona basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Şu sağ üstteki kartı da tıklayarak Can'ın, senin kanalın var mı?
<laughs> Yok.
Sağ üstteki kartı tıklayarak da bir arkadaşımın kanalına abone olabilirsiniz. İsmi Miran Efe. Buradan ona çok selam gönderiyorum. Hoşçakalın. Bu arada Miran abinin kanalı şöyle
Hadi bay bay.
Gaming Miran Efe miydi? Hatırlamıyorum. Hadi bay bay. Bu anki ateşi söylüyorum. Evet arkadaşlar kanalda. Lan dur.